Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün nasıl video çekeceğiz? Ya korku oyunu çekmeyeceğim. Hani üst üste çekilmez diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugün yani çocukluğumuzun oyunu mu desem bilmiyorum. İlla ki sese gelden falan izlemişizdir. Ya bak bu oyunu yani nasıl diyeyim? Çocukluğumuzda iki bin on beş iki bin on sekiz dönemlerini izlemeyen yoktur. Bak izlemeyen abi, izlemeyen yoktur diye düşünüyorum. Neyse. O zaman çok uzatmadan oyunumuza başlayalım. New game. Ey! Ben, ben bu, bu oyunu çok izledim. Aşırı çok izledim. Çok seviyordum çocukluğumda. This is Ben. He lives in a creepy world. Değişik bir dünyada yaşıyor. Next. One day before and bunu bulmuş işte. Bu. Onlar arkadaş olmaya başlıyor dedi. Yani olmuyor. Hans Showmaster heard of them. Biri bunları duymuş, bir şey olmuş. He looked them apart. Aa, ayırmış. To use them, onları kullanmış. Aga. For the greatest game show ever created. Aga be. Oh man. Ya oyunu az çok biliyorum. Çünkü çok izledim. Move W A S D. Evet. Slow down. Shift. Shift'le yavaşlıyoruz. Bununla jump ya. Okey. Hoppa. Yeah. Şuradan mı gidiyoruz? Ne yapacağız? Buradan. C T R L eğil. Okey. E ile kelimizi koparıyoruz. Bununla alıyoruz. Aa, okey. Nasıl geri gireceğiz? Ha, okey. Anladım beyler. Şunu atıyoruz. Okey, geçti. Ne? Okey. Ver bakayım checkpoint'imi. Yeah. Evet, aldık checkpoint'i. Ha, okey. Tamam, tamam, okey. Hazırım beyler. Yürü. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ya ne demek, ne demek. Teşekkürler. Ne? What the hell?
Yeah. Yeah, mother guy. Woohoo. Yeah. Oh yeah yeah yeah. Let the show ya, yürü ya Allah. Oh my god. Evet. Ben. Yeah. Abi ya ya görmediniz. Bak onu görmediniz, tamam mı? Hoppa işte abi parkur prosu ya. <laughs> Evet, let's go, let's go oğlum, ayarlar çok sıkıntı ya. Uuu. Oğlum bu ne? Ez ya. Abi ya abi bu kadar basit olur mu ya hiçbir şey? Abi o kadar çok basit ki yani düşünemiyorum ben bu olayı. Aha!
O kadar çok basit ki yani. Düşünemiyorum.
Abi yok yok görmediniz. Görmediniz beyler. Ya, ya olur öyle şeyler ya. Ya bu kadar basit işte abi. Bunu da geçemiyorsanız. Hayır. Abi düştüğüm yere bak. Vallahi delireceğim. Billahi delireceğim. Eğer daha yeni alışıyoruz ya, olur böyle ya, olur olur. Yeah. Ah! What the? Woohoo! Let's go man. Let's go man. Allah'ın keli. <laughs> Abi ya bayılıyorum şu oyunun sesi. Sesi. Aa! Aha! Ya o, ben oynamam böyle oyun ya. Aa. Ya. <laughs> Abi çok basit ya. Abi ya ya. Ya olmaz böyle şey ama. Ama bak ama ama ol. Neyse devam ki babuliler. Ya hadi artık be. Ne yavaş ya. Ne kaplumbağa çıktım be birader. Vallahi popomu kesecekti. Al bunu da al. Bunu da al. Yeah. Eyvallah yeah. Oh my goodness. Oh no. Oh no man. Bacaklarım koptu birader.
Çok güzel. Yay. Hop. Abi bu kadar basit ya. A- anlıyor musun? Bak bir ayağım koptu ama o ayak da ayak be. Ya o. Tavuk ısırırım bak seni. Bak seni yerim. Abi bu kadar basit bir oyun yok. Ben görmedim. Aa! Neyse geçeceğim. Bacaksız da geçeriz kardeş. Daha kolay geçeriz hem. Ya Ezvin ya. Let's go brother. Let's go brother. Oh, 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 bacağıma <laughs> kafama atamadı. Yeah. Yeah. <laughs> Ne var? Ya abi ayarları sıkış. Ama bak olmaz böyle şey. Ben çok sinirleniyorum. Çok güzel. Ya kedi diye değil ya. Ya sen nasıl zombisin? Tamam. Bak çok düzgün oynayacağım. Abi ben ben proyum. Bak ben proyum. Anladınız mı? Ben çok pro bir adamım. Hatta zombiyim diyelim daha doğru. Hadi geçiyorum. Geçiyoruz. Zombi. Zombi motherfucker. Neyse olur. Olur olur. Olur öyle şeyler beyler. Olur ya. Olur olur. Bu kadar basit. Abi bu kadar basit. Ben nasıl geçemedim? Uuu. Lan. Aşağı gidecek. Ya abi yapmayın böyle şeyler ya. You made it. mister Üçüncü level. Oh my goodness. Oh hell no. Abi. Abi. mister Evet. Oh oh. Run through retry. Tekrar. Oh wow. Oh my god. Ya arkama bakacağım diye öldüm. Bak arkada bakmayacaksın, anladın mı çocuk coşarken bak. Burada ke bak burada kelleyle gideceğiz, anladın mı? Burada kelle önemli, kelle. Yoksa kelle yaparlar seni. Hoppa.
Piyanist bana bırak.
Yeah. Basit abi. Abi ben biliyorum ya.
Ne oldu? Ya abi. Oh my god ne? Aha! Hayır hayır, kalk. Kalkar mısın? Aferin adam oluyor. Koş. Yeah man. O ya kollar umurumda bile değil benim. Kolu ben ne yapayım ya? Yani kol ne demek kol ya? Kol. <laughs> Nasıl kesilmedi benim bacağım anlayamıyorum. Hayır! Hayır! Olur öyle şey. Oh hell no. Hayır! Ya süre mi vardı? Bu ne ya? Oh. Oh. Yeah! Abi bu kadar basit ya. Ya bu oyun, bu oyun bu kadar basit abi. Yani ben burada ölürsem bırakıyorum oyunu. Ölmedim bak işte abiniz at ya babuli işte. Anladınız mı? Uuu dersiniz. Yoksa öldürürüm zaten sizi. Lan. Benle billur mu? Ya benle billur mu? Zombi ayağın gitti ayağın. Çok bir şeyin gitmedi yani. Anladın mı? Bok çukuru. Ya bu kadar basit zombi. Aa! <laughs> Geçersin. Adam. Buradan aa kelimizi atacağız. Abi, abiniz mister Nigger, anladınız mı ya? Kafa. Kafa. Oğlum ne yapıyor kafa? Ya kel kafasını. Aferin. Aferin aslan parçası. Yeah. Yeah. Evet arkadaşlar ya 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 çok basit abi, ben ya görmedim böyle be ya. Zıpla, zıbırda. Açılacaksın tabii kardeş. Hayır! Ya ben kelime atacaktım, atamadım ya. Ya niye çekiyorsun beni? Öldürürüm seni bak, bulurum seni oğlum. Oğlum bak buldurtma kendini bana. Oğlum ya gördün mü? Abi. Abi de pro. Anladınız mı? Hop mister Nigger. Boom! Oh no.
Bu ne? Yürü. Yürü kafa. Yürü kelle. Oğlum ya yürüsene avel. Avel. Oğlum çok psikolojimi bozdu lan adam. Hadi. Zıbırda. Enter. Aa, tavuğu ezdi. Öküz herif, öküz zombi, oynamıyorum ben seninle. Aa, he ana. Aa, kafana atılıyor. Abi bu olmaz böyle şeyler ya. Olmaz. Aa. Oo, oo. Abi bro, oğlum ne oluyor? Ben nereye geldim? Nereye geldim? Düşme. Kafana at. Olmaz böyle oyun ya. Oo, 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 oo. Atsana kafanı. Aa doğru, eli yok. <laughs> Aa, aa. No way. Yeah, böyle geçerler işte. Adam oluyor. Lan oğlum nasıl vurdun? What the f- Yeah. Bu kadar basit derim ben bunu, oturur beklerim. Tipe bak. Lan oğlum. Yürü. Kafa. Iıı. Bir dakika lan. Aa, lan what the hell man? Hey. Hey man. What the hell? Abi abiniz bak. Pro, anladınız mı? Ananı <laughs> Bak gerçek beni. Gerçek beni. mister Nigger. Ya çeksene, gel gel. Atlıyorum atlıyorum atlıyorum. Atladım kelleni. Ya neyse atlayamıyoruz, okey ya. Zıbırda. Lan. <laughs> Gel. Gel. Eee. Bu yapılmış bir şey adamı. Oo, ayarlanmış bir şey diyecektim, yapılmış. Ya olur mu? <laughs> Iıı, kelleriniz. Lan gitme. Gitme nereye?
Abi ez ya nigger. Aman anam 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 anam. Yeah. Woo! Kırmızı mı? Oh oh oh, what the? Beynim yandı, bir dakika dur. Yes. Hatırladım seni. Hayır, etkileşime eyle geçiyorduk, tamam. Woo! Kırmızı. mister Nigger. Evet arkadaşlar. Bugünlük yani bugünlük videomuz bu kadarlık olsun diyelim. İkinci bölümü mister N- İkinci bölümü eğer e, bu videoya güzel bir like ve güzel bir izlenme gelirse çekerim. Niye çekmeyeyim? Evet, niye çek? Evet, o zaman e, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve takip etmeyi. Görüşürüz.